Evet, şimdi TradingView'i tanıtacağım sana birazcık. <coughs> Önce ana sayfamıza geldik. Direkt tradingview nokta com. Arama bölümüne geldik. Burada Bitcoin var, Ethereum var. Böyle bir sürü bir sürü bir sürü şey var bak burada. Ondan sonra biz burada yine az önceki gibi dilediğimiz bir tanesini seçiyoruz. Grafiği görüntülediyoruz. Ve büyük çaplı bir büyük bir grafik açılacak şimdi bize. Hemen bakalım. Evet, açıldı. Burada bir sürü araç var. Biz bunların hepsini kullanacağız mı? Yani ilerleyen zamanda kullanacağız. Ama şu anda bizim için en önemlilerini hemen anlatıyorum sana. Bizim için şu anda sadece trend çizgisi, bak sol kenarda bizi böyle bir panel karşılayacak. Hemen onun yanında bir tane şey var. Ok var, küçük bir ok. Bizim için lazım olan şeyler trend çizgisi. Bunun üzerine yıldızlayabilirsin. Buraya gelecektir. Bunu şurayla taşıyabilirsin böyle basılı tutarak. Ok işaretine şu an için çok ihtiyacımız yok. E, yatay çizgiye ihtiyacımız olabilir. Bunu alabilirsin. Paralel kanal falan bunlar sonraki şeyler. Sonra buraya geliyorsun. Geometrik şekiller yazıyor. Bak burada. Burada dikdörtgen var. Bu çok işimize yarayacak. Hemen sana sadece bu trend çizgisi ve dikdörtgenle neler yapabiliriz? Dikdörtgenle. Heh, burada. Dikdörtgenle neler yapabiliriz onu göstereceğim. Şimdi dikdörtgenle şöyle desteklerimizi, dirençlerimizi çizebileceğiz. Bunları sana ikinci videoda anlattım. Destek direnç nedir? Geometrik çizgiler bu anlamlara geliyor. Peki bu ne? Trend çizgisi de bunları böyle tıklayarak olası formasyonların görüntülerini çizeceğiz. Hemen şöyle bir tane basit bir tane çizeyim. Burada normalde üç temas olması gerekiyor ama ben hemen şimdilik göstermeye bir tane çiziyorum. Mesela ne yapıyormuşuz? Bunu buradan alıyormuşuz. Şu anki çizdiğim grafiğin hiçbir önemi yok. Sadece şekli neler yapabiliriz diye gösteriyorum. Buradaki yatay çizgi nereye geliyormuş? Tam olarak direnç seviyesine geliyormuş. Doğru çizmişiz. Mesela bu ufak bir üçgen formasyonu ama bunun için geçmemize daha çok vakit var. İkinci videoda sana destek ve dirençleri anlattım. Bunun haricinde burada listeler var.
Burada izleme listelerimiz var. İstediğimiz coinleri yazıyoruz. Mesela buraya sayfayı bir kere tıkladıktan sonra klavyeden direkt Bitcoin diye yazdığın zaman bir sürü şey çıkacak. Biz genelde Bitcoin, B T C, U S D T olanı seçeceğiz. Eğer bunu sık kullanılanlara eklemek istiyorsan, yani burada görünsün istiyorsan direkt buraya tıklayabilirsin. Kırmızı liste yazacak burada. Burada. Buna tıklayacaksın. Kırmızı listede burada izlemek istediğimiz bütün her şeyi seçebiliyoruz. Buralar neymiş? Buralarda coinlerin şeyleri var. Bu seviyeye gelirse beni uyar, bu seviyeye gelirse beni uyar gibisinden. Şunların çok çok bir önemi yok bunlar artık. Çok önemli şeyler değil. Bizim için işimize yarayacak şeyler bunlar. Burada çizmiş olduğumuz coinlerin ekran görüntülerini alabiliyoruz. Görüntüyü kopyala, görüntüyü indir, direkt bağlantısını oluştur gibi gibi gibi. Ee, şu an için bizim için yeterli bu video. İkinci videoyu mutlaka izle lütfen. Kapattım.